Merhaba sevgili dinleyiciler. Eğitim dünyasındaki gelişmeleri yakından takip edenler için Teknoloji Transfer Ofisi olarak hazırladığımız podcast serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem akademik hem de öğrenci odaklı yaklaşımlarıyla dikkat çeken üniversitemizin vizyonunu konuşacağız. Konuğumuz Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Musa ÖZATA. Kendisiyle üniversitemizin eğitim öğretim süreçlerinde gelinen son durumunu, açılması planlanan yeni fakülte ve bölümlerimizi, yeterlilik temelli müfredat çalışmalarını ve öğrenci memnuniyetine yönelik yapılan yenilikleri ele alacağız. Ayrıca bu yıl uygulamaya konan sosyal transkript gibi öğrencinin çok yönlü gelişimini destekleyen projeleri de konuşacağız. Eğitim sadece derslerden mi ibaret sorusuna birlikte yanıt arayacak, kaliteli eğitimi sürdürülebilir kılmanın yollarını ve öğretim elemanlarında bulunması gereken temel nitelikleri değerlendireceğiz. Kısacası üniversite eğitiminin bugünü ve yarın üzerine kapsamlı bir yolculuğa çıkacağız. Keyifli, samimi ve bilgi dolu bir sohbet sizleri bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Değerli hocam, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin eğitim öğretim süreçleriyle ilgili mevcut durumu hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, öncelikle tüm dinleyicileri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz sizler de. Ahi Evran Üniversitesi şu an hali hazırda 10 fakülte, 3 enstitü, 3 yüksekokul ve 7 meslek yüksekokul ile eğitim öğretimi devam etmekte. Kurulduğumuz tarihten yani 2006 yılından bu yana kadar tüm fakülte ve yüksekokullarımızdan yaklaşık 58.800 öğrenci mezun olmuş durumda. Şu an ön lisans ve lisans programlarımızda 17.600 öğrencimiz öğrenim görüyor. Yine 80 civarı lisansüstü programımız var. Bunların bir kısmı doktora, bir kısmı yüksek lisans, bir kısmı da tesis yüksek lisans programı. Burada da 1500 öğrencimiz eğitim hayatına devam etmekte. Bu sene yani 2025 yılı itibariyle 2026 eğitim öğretimine başlarken 45 lisans programımıza ve 54 ön lisans programımıza yani toplam 99 programda öğrenci almayı planlıyoruz. YKS ile yaklaşık 3800 öğrencimiz yerleşecek. Bir de yabancı uyruklu öğrenci alma planımız var. Burada da 950 öğrenci almayı planlıyoruz. Bu şekilde bu sene 4750 öğrencimiz kayıt yaptırmış olacak. Mevcut öğrenci sayımız dediğim gibi yaklaşık 20.000 civarında olacak. Planlamamız bu şekilde.
Teşekkür ediyorum. İkinci sorumuza geçelim. Üniversitemiz açılması planlanan yeni fakülte ve bölümler var mı?
Tabii ki üniversiteler dinamik bir yapıya sahip. Çağın ihtiyaçlarına göre de muhakkak değişim ve dönüşüm süreçlerini iyi takip etmesi gerekiyor. Bir de bölgenin ihtiyaçlarına odaklanması tabii ki şart. Bu bağlamda biz ihtiyaç analizi yaptık. Kırşehir'in ihtiyacı olan ve çevre illerinde ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz öncelikle diş hekimliği fakültesinin açılmasıyla ilgili bir YÖK'ten talebimiz oldu.
Sahadan da çok ciddi talepler var. Çünkü Kırşehir'in sağlık altyapısını güçlendirme yönünde bu sene Eğitim Araştırma Hastanesi açılacak 400 yataklı. Diş Hekimliği Fakültesi de önemli bir ihtiyaç olarak karşımızda duruyor. Yine Kırşehir'in tarım ve hayvancılık potansiyeli var. Bunun değerlendirilmesi amacıyla sahanın da ihtiyacı olan bir veterinerlik fakültesinin kurulmasıyla ilgili süreci başlatmış olduk. Halihazırda bir yabancı diller yüksekokulumuz var. Kırşehir'in turizm potansiyelini harekete geçirmek için bir de turizm fakültesine ihtiyaç var. Biz mevcut yüksekokulda kapatıp yerine bir Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi kurmayı planlıyoruz. Yine Bilgisayar ve Bilişim Sistemleri Fakültesi'nin kurulması şu aşamada planlanmakta. Fen Edebiyat Fakültemizin ikiye bölünüp Fen Fakültesi ve İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi olarak ayrıştırılmasını şu an planlıyoruz. Yine Neşet Ertaş'ın adına yakışır bir Neşet Ertaş Devlet Konservatuvarı'nın kurulması kararı Senatomuz tarafından alındı. Mühendislik Fakültemizin Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesine dönüştürülmesini planlıyoruz. Neşet Ertaş'ın adını taşıyan Güzel Sanatlar Fakültemizin yeni bir tasarımla Mimarlık, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesine dönüştürülmesine yönelik de kararlarımızı aldık. Şu an kararlarımızla ilgili süreç YÖK'te devam etmekte. İnşallah en kısa sürede bu fakültelerimizin açılacağını tahmin ediyoruz. Diğer taraftan yeni bölümler bağlamında YÖK önemli bir değişim ve dönüşüm sürecini şu an hayata geçirmiş durumda. Özellikle sektörün gereksinim duyduğu, daha çok bilişim teknolojilerine dayalı yeni programların açılmasını YÖK hedefliyor. Bu bağlamda üniversitemizde de bu sene 4 yeni programın açılması yönünde müsaade verdi. Bunlardan bir tanesi akıllı altyapılar teknikerliği, bir diğeri akıllı sera teknolojileri, büyük veri analistliği, yenilenebilir enerji teknikerliği gibi programlar bu sene ilk defa öğrenci alacak. Bu bağlamda nitelikli öğrencilerimizi inşallah üniversitemizde bekliyoruz. Yine aynı zamanda yeni lisansüstü programların açılması ile ilgili de çalışmalarımız var. Hem tezsiz yüksek lisans, hem lisans hem de doktora programlarının açılmasını planlamaktayız. İnşallah 2026 yılında bunları da hayata geçireceğiz.
Teşekkür ediyorum hocam. Üniversitemizde yeterlilik temelli müfredat çalışmalarının yapıldığını biliyoruz. Yeterlilik temelli müfredat nedir ve bu konuda şimdiye kadar üniversitemizde neler yapıldı?
Evet, çok önemli bir soru. Biliyorsunuz her şey değişiyor. Eğitim öğretim sisteminin de güncel uygulamalar içine alacak şekilde değişmesi ve dönüşmesi gerekiyor. Bu bağlamda yeterlilik temelli eğitim öğretim müfredatı artık üniversitelerin vazgeçilmez eğitim yöntemi haline geldi. Yeterlilik temelli müfredat nedir diyecek olursak, öğrencilerin yalnızca bilgi edinmesini değil, bu bilgiyi kullanarak belirli beceriler ve tutumlar geliştirmesini hedefleyen ve ölçülebilir yeterliliklere dayalı bir eğitim modelinden bahsediyoruz yeterlilik temelli müfredat dediğimizde. Geleneksel içerik odaklı müfredatlardan farklı olarak neyin öğretileceğinden çok öğrencinin neyi yapabilir hale geleceğine odaklanan bir yaklaşım. Burada öğrencilerin mezuniyet sonrasında sahip olması gereken bilgi, beceri ve tutumların, yani temel yeterliliklerin açıkça tanımlandığı, öğretim süreci ve değerlendirmelerin bu yeterlilikleri kazandırma yönelik olarak yapılandırdığı bir müfredattan bahsediyoruz. Temel amacımız nedir diyecek olursak, öğrenmenin çıktıya dayalı olması. Yani eğitim sürecinde geçen süre ve ezberlenen içerikten ziyade öğrencinin kazanım düzeyi bu müfredat olayında temel yaklaşım noktamız. Üniversitemiz yaklaşık bir yıldır bu konuda önemli çalışmaları yürütüyor. Şu ana kadar bütün fakülte ve yüksekokullarımızdan geri dönüşleri aldık, çalışmalarını tamamladılar. Ben de Eğitim Komisyonu Başkanı olarak Eğitim Komisyonu ile birlikte yaklaşık bir aydır aralıksız neredeyse her gün bu programların değerlendirmesini yapıyoruz. İnşallah 2025-2026 eğitim öğretim yılı güz dönemiyle birlikte bütün bölümlerimizde yeterlilik temelli müfredatı uygulamaya geçirmiş olacağız. Bu uygulamayla bizim temel beklentilerimiz nedir diyecek olursanız, mezuniyet sonrası mesleki yeterlilikleriyle öğrencilerimizin iş dünyasına hazır hale gelmesini bekliyoruz. Yine öğrenmenin bireysel hız ve ihtiyaçlara göre uyarlanabilmesi buradaki bir diğer temel hedefimiz ve ölçülebilir şeffaf çıktıların belirlenmesi sayesinde kalite güvencesinin sağlanması da yeterlilik temelli müfredatta ulaşmayı düşündüğümüz hedefler arasında.
Teşekkür ediyorum. Öğrenci memnuniyetini artırmak için neler yapıyorsunuz?
Evet, sizler de bizim öğrencimizsiniz. Muhakkak bunu yaşayarak deneyimliyorsunuz. Biz üniversite olarak öğrenci memnuniyetine önem veren, hatta bütün yönetim süreçlerinde öğrencilerimizle birlikte yönetmeyi yönetişim modeli olarak benimsemiş bir üniversiteyiz. Bununla ilgili bir memnuniyet yönetim sistemimiz var. Memnuniyet yönetim sistemimiz aracılığıyla hem tüm öğrencilerimizden hem de tüm paydaşlarımızdan şikayetler, öneriler ve geri bildirimleri düzenli olarak alıyoruz. Ve aldığımız bu geri bildirimleri tüm üst yönetim tarafından, rektör, rektör yardımcıları, genel sekreterimiz, daire başkanlarımız olmak üzere fakülte dekanlarımız Dikkatli bir şekilde inceliyor. En kısa sürede bunlarla ilgili eğer çözülmesi gereken bir durum varsa bunlarla ilgili muhakkak önlem alıyoruz. Hızlı bir şekilde bu süreci kapatmaya çalışıyoruz. Yani öğrencinin ya da paydaşlarımızın beklentilerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Düzenli olarak biz öğrenci memnuniyetini ölçüyoruz. Yılda biz 2 defa öğrenci memnuniyeti anketlerini yapıyoruz. Ve bunlarla ilgili belirli kırılım noktalarımız var. Diyelim ki bir başlıkla ilgili puan düşmüşse onunla ilgili muhakkak bir iyileştirme çalışması planlıyoruz. Bu bizim yönetim ya da yönetim şeklimiz diyelim. Bu bağlamda biz öğrencilerimizden son 2 yıldır en çok ihtiyacınız nedir, memnuniyeti ne arttırabilir şeklinde sorular sorduğumuzda kampüs içerisindeki sosyal imkanların yetersizliğinden hep dem vurdu öğrencilerimiz. Sizler de yaşayarak görüyorsunuz. Bakın üniversitenin içerisinde daha yaşanılabilir hale getirmek amacıyla öğrencilerimizin ihtiyacını gidermek için yeni kafe ve yiyecek içecek alanları oluşturduk. Yine öğrencilerimiz yemek sırasında çok beklediğini söylüyordu. Çok iyi bir çalışma yaptık. Yaklaşık 5 dakika ya da 4 dakika gibi sürede öğrencinin öğle yemeğini almasını sağlıyoruz. Yine öğrenci meydanımızla ilgili ihale sürecini tamamladık. Şu an inşaatımız devam ediyor. İnşallah eğitim öğretimle beraber öğrenci meydanımız da tamamlanmış olacak. Burada yine çok sayıda öğrenci hizmet verecek dükkanlarımız olacak. Hani şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Artık öğrenci bütün ihtiyacını kampüs içerisinde karşılayabilecek. Esnaflarımızda da yeni bir iş imkanı oluşturmuş oluyoruz bu şekilde. Yani çarşıda birçok esnaf belki alan bulamıyor. Burada inşallah dükkanları esnaflarımızın kullanımına sunarak öğrencilerimiz hizmet etmesini sağlamış olacağız. Yine öğrencilerimizin en çok şikayette bulunduğu konulardan bir tanesi sosyo-kültürel imkanların kısıtlılığıyla ilgili, sosyal faaliyetlerin kısıtlılığıyla ilgili bir şikayet var. Biz geçen sene çok sayıda öğrenci kulübünü bu noktada harekete geçirdik. Öğrenci kulüplerine maddi ve manevi yönden destek oluyoruz. Çünkü etkinlikleri ancak birlikte gerçekleştirirsek güzel olur. Sadece yani biz üst yönetim olarak karar alıp hadi uygulayın demekten ziyade öğrencilerimizle beraber faaliyetleri planlıyoruz, birlikte gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimizin bu noktada memnuniyetsizlik belirttiği hususları gidermeye çalışıyoruz. Yine biliyorsunuz geçen sene Merkez Kütüphanemiz açıldı. Çok modern ve çok kapsamlı bir kütüphane. Bu kütüphaneyi de 7/24 çalıştırmaya başladık. Gerek sınav dönemlerinde gerekse ders dönemlerinde öğrencilerimiz 7/24 bu kütüphaneyi kullanabiliyor. Biliyorsunuz şehrimizde yurt problemi yok. Öğrencilerimiz, özellikle kız öğrencilerimizin en küçük bir yurtla ilgili problemi yok. Belki erkek öğrencilerle ilgili kısa dönemde bir Kısıtlık olsa da ilerleyen süreçte KYK tarafından yeni yurtlar planlanıyor. Dolayısıyla hiçbir öğrencimiz yurtla ilgili problem yaşamayacak. Binalarımızın hepsini görüyorsunuz. Yeni modern desteklerimiz var. Kompakt bir kampüs halindeyiz. Hatta bugün kampüs açısından yeterli üniversiteleri sıralamasında kendimizi üst sırada görünce de çok sevindim. Gerçekten de kampüsümüz öğrencilerimizin her türlü ihtiyacını giderecek donanıma şu an sahip. Hem yüz yüze eğitimi hem de uzaktan eğitimi sağlamakla ilgili güçlü bir altyapımız var. Biliyorsunuz üniversitemizin geliştirmiş olduğu AYDEP olarak isimlendirdiğimiz Ahi Yeterliğe Dayalı Eğitim Portalı üzerinden her türlü uzaktan eğitimi rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla bunların tamamı öğrencilerimizin memnuniyetini arttırmak amacıyla yaptığımız uygulamalar. Yeterli mi? Elbette ki. Daha iyisi muhakkak mümkündür. Bunun da bilincindeyiz, bunun da gayretindeyiz. İnşallah çok daha nitelikli, çok daha kaliteli hizmeti öğrencimizle buluşturmak için gayret içerisindeyiz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde çok daha nitelikli bir kampüse sahip olacağız. Yine Sağlık Bilimleri Fakültemizin binası ile ilgili sıkıntımız var. Onun yapılmasıyla ilgili de Kırşehir'deki odalarımız harekete geçtiler. Şu an temelini attılar. İnşallah kısa bir sürede o binamızın da bitmesiyle beraber altyapıyla ilgili hiçbir problem kalmayacak. Nitelikli bir kampüste öğrencilerimiz eğitim öğretime devam edecekler.
Teşekkür ediyorum. Diğer sorumuza geçelim. Üniversitemizin bu sene uygulamaya koyduğu sosyal transkript uygulaması hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, bu da bu sene hayata geçirdiğimiz çok farklı bir yaklaşım. Artık öğrencilerimiz aldıkları sosyal transkripte, yani bir not transkript alıyorsunuz mezun olurken, bir de sosyal transkript alarak mezun olacaksınız. Bu transkripte ne yer alacak? Öğrencilik hayatınız boyunca bütün sosyal faaliyetlerinizi puanlandırarak nota dönüştüreceksiniz ve not transkriptinizle beraber sosyal transkriptiniz de elinizde bulunacak. Sosyal transkript öğrencinin sadece derslerdeki başarısını değil, üniversite hayatı boyunca yaptığı sosyal, kültürel, sportif ya da gönüllülük faaliyetlerini de resmi olarak gösteren ek bir belge. Bunun öğrenciye en büyük katkısı nedir diyecek olursanız, üniversitede geçirdiği zamanı sadece akademik anlamda değil, sosyal ve kişisel gelişim açısından da görünür kılması. Bu transkriptin önemi. Bu şekilde özetleyebilirim. Yani mezun olduktan sonra iş başvurusunda bulunduğunuzda ya da bir değişim programına katıldığınızda şunu diyeceksiniz öğrenci olarak: ben sadece bakın 4 yıl okudum, sadece derslere girip çıkmadım.
Farklı etkinliklere katıldım, sosyal sorumluluk aldım, sosyal projeler yürüttüm. Dolayısıyla ben kendimi bu konuda ispat ettim diyebilir hale geleceksiniz. Tabii bu uygulamayla beraber biz öğrenciyi kampüste daha aktif olmaya teşvik ediyoruz. Kulüplere katılım noktasında, gönüllü projelerde yer alma noktasında öğrencimizi teşvik ediyoruz. Ki bunun meyvelerini de inşallah görmeye başladık. Öğrencilerimiz artık istekli bir şekilde bu tip projelerde yer almak için Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığımıza başvuruda bulunuyorlar. Bunun da iyi bir çalışma olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Diğer sorumuza geçelim Sayın Rektör Yardımcım. Eğitim öğretim süreçleri sadece akademik süreçleri mi içermeli yoksa yaşam becerilerini de mi kapsamalı?
Evet, tabii ki eğitim öğretim süreçlerini yalnızca akademik bilgi aktarımıyla sınırlı görmek, üniversitenin bireyi hayata hazırlama misyonunu daraltmak olarak görüyorum. Yani sadece bilgi aktarımı elbette ki doğru bir yaklaşım değil. Elbette ki akademik bilgi önemli, eğitimin temelini oluşturuyor ancak bu bilgi bireyin entelektüel gelişimi, sosyal kabiliyetleri, eleştirel düşünme yetisi ve problem çözme becerilerini ve diğer taraftan da topluma katkı sunma kapasitesini geliştiren bir yapıya sahip olmalı. Ben bir akademisyen olarak, bir yönetici olarak şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Eğitim öğretim süreçlerini hem bilişsel hem de duygusal ve psikomotor boyutlarıyla bütüncül bir yapı olarak ele almak gerekiyor. Üniversiteler bireyin sadece mesleki yetkinliklerini değil, aynı zamanda etik değerlerini, iletişim becerilerini, ekip çalışmasına yatkınlığını ve toplumsal sorumluluk bilincini de geliştiren kurumlar olmalı. Bu anlamda eğitim bireyin yaşamla kurduğu ilişkinin niteliğini de belirliyor esas itibariyle. Özellikle 21. yüzyılın belirsizlikler ve hızlı değişimle şekillenen bir yapısı var. Bu da bireylerin bilgiye ulaşma, bilgi yorumlama ve bu bilgiyi etik temeller üzerinde hayata dönüştürme becerilerini ön plana çıkartmayı zorunlu hale getiriyor. Dolayısıyla eğitim öğretim süreçlerinin yaşam becerilerini kapsaması bir tercih değil, bir zorunluluk. Yani biz bu bağlamda o zaman ne yapacağız? Üniversite olarak sadece ne bildiğimizle değil, aynı zamanda nasıl düşündüğümüz ve nasıl yaşadığımızla ilgili olarak da öğrenciyi yetiştirmemiz gerekiyor. Bu anlayışla bizi öğrencilerimizi yetiştirirken hem mesleki bilgi hem de hem kavramsal hem de kişisel ilişkiler boyutunda nitelikli öğrencileri yetiştirme bağlamında Bir eğitim modelini kurgulamayı zorunlu kılıyor. Yani sorunuzun cevabını herhalde bu şekilde özetleyebiliriz. Akademik bilgi artı sosyal ilişkiler bağlamında beceri, insan ilişkileri bağlamında yetenekler, kavramsal yetenekler, yani bir bütüncül olarak dünyayı görüp anlayabilme yeteneğine öğrencinin sahip olması gerekiyor buradan mezun olurken.
Teşekkür ediyorum. Diğer sorumuza geçelim. Eğitimde kaliteyi ölçmek ve sürdürmek sizce nasıl mümkün olabilir?
Evet, bizim üniversitemizin eğitimde kalite güvence koordinatörlüğü var. Daha önceki rektörümüz Batın hocamızın çok güzel bir sözü vardı. Toplu iğnenin bile standardı var. Yetiştirdiğimiz öğrencinin bir standardı yok derdi. Dolayısıyla bu düşünceden hareketle üniversitemiz kalite çalışmalarına çok önem veren bir üniversite. Bildiğiniz gibi biz YÖKAK'tan 5 yıllık tam akreditasyon alan bir üniversiteyiz. Genç yaşımıza rağmen. Yine EFQM modelini uygulayan Türkiye'deki tek üniversiteyiz. Yani bütün süreçlerimizde kalite odaklı bakıyoruz. Yönetim süreçlerine kalite odaklı bakarken eğitim öğretim süreçlerine kalite odaklı bakmamak elbette olmaz. Eğitimin kalitesini elbette ki ölçmek ve bunu sürekli hale getirmek mümkün. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle eğitimde kaliteyi ölçmek ve bu kaliteyi sürekli hale getirebilmek için hem sistematik hem de sürekli bir geri bildirim almak gerekiyor. Yani bu böyle bir sürecin aktif hale getirilmesi gerekiyor. Bu süreçte öncelikle net standartlar ve yeterlilikler belirlemek gerekiyor ki biz yeterlilik temelli eğitimle bunu inşallah sağlamaya çalışacağız. Yine çok boyutlu değerlendirme yapmak gerekiyor. Kaliteyi sadece sınav sonuçlarıyla değil, öğretim yöntemleri, öğrenci memnuniyeti, mezun izleme çalışmaları ve iş dünyasından alınan geri bildirimlerle de ölçmek zorundayız. Bu bağlamda da üniversitemiz bütün paydaşlarıyla sürekli olarak görüşmeler gerçekleştiriyor. Programları tasarlarken olsun, öğrencilerimizi sahaya gönderirken olsun, öğrencilerimizin stajlardan sonra geri bildirimlerinde olsun, acaba doğru yapıyor muyuz noktasında sürekli olarak bunun sorgulamasını gerçekleştiriyor. Yine sürekli geri bildirim mekanizması bu bağlamda kurulması gerekiyor. Öğrenci, öğretim elemanı ve paydaşlardan düzenli olarak geri bildirim almamız gerekiyor. Bakın bizim bütün üniversitemizin de çalıştığı, beraber çalıştığı danışma kurulları var. Fakültelerin de beraber çalıştığı danışma kurulları var. Bu danışma kurullarının içerisinde de bütün diyelim ki sağlıkla ilgili bir alansa bütün sağlık paydaşlarının geri bildirimleri alınıyor. Programlarımız tasarlanırken de bu geri bildirimler kullanılarak programlarımıza yön veriliyor. Programlarımız şekillendiriliyor. Yine öğretim elemanlarının gelişimini desteklemek, eğitim öğretimin kalitesinin sağlanması ve sürdürülmesi aslında çok önemli.
Eğitimin kalitesi büyük oranda öğretim elemanlarının niteliğiyle bağlantılı bir konu. Bu yüzden sürekli olarak eğitim, akademik gelişim ve pedagojik destek programlarının aktif olması gerekiyor. Üniversitemizde de bununla ilgili özellikle eğitim ve kalite güvence koordinatörlüğümüz çalışmalar gerçekleştiriyor. Yani öğretim elemanlarımızın niteliğini arttırma noktasında. Nitelikli öğretim elemanı seçmek için de büyük gayretimiz var. En nitelikli elemanları üniversitemize kazanmak, kazandırmak, bir taraftan da mevcut öğretim elemanlarımızın niteliğini arttırmak bizim bu süreçteki temel gayelerimizi oluşturuyor. Yine kalite güvence sistemi mekanizmalarını üniversitede kurmak, uygulamak, bizim bir bütünleşik kalite yönetim sistemimiz var. Şu an 20'ye yakın üniversiteye bu sistemi sattık. Farklı üniversiteler de bizden örnek alarak bunu kullanıyorlar. Bu güvence mekanizmalarıyla ne yapıyoruz? Sürekli özdeğerlendirme yapıyoruz. Diğer taraftan da program akreditasyona çok önem veriyoruz. Neredeyse bu sene bütün fakültelerimizden, bütün yüksekokullarımızdan çok sayıda programımız program akreditasyonu almak için başvuru yaptı. Halihazırda da şu an tam sayısını hatırlamayacağım ama 4 ya da 5 programımız akredite olmuş durumda. Özellikle tıp fakültesi bu sene akreditasyon aldı. Eğitim fakültemizde 2 program, Fen Edebiyat'ta 2 program akredite olmuş oldu. Çalışmalarımız da yine bu süreçte devam ediyor. Yani eğitimde kaliteyi belli bir seviyeye getirmek ve bunu sürekli kılmak bu süreçte bizim temel gayelerimiz.
Teşekkür ediyorum. Diğer sorumuza geçelim. Mükemmel bir öğretim elemanında bulunması gereken 3 temel özellik nedir?
Evet. Evet, mükemmellik çok zor tabii ki ama şunu söyleyebilirim. En iyi düzeyde diyelim. Hani mükemmel olmak gerçekten çok zor ama çok nitelikli, çok başarılı bir öğretim elemanı için olmazsa olmaz bence temel üç şartı sıralayacak olursam, birincisi elbette ki alanda yeterli sahip olmak. Yani alanda yetkin olmak ve sürekli olarak kendisini güncellemek, bu çok önemli. Yani bir öğretim elemanı kendi alanıyla ilgili temel kavramları, kuramları, yöntemleri ve literatürü en iyi şekilde bilmeli. Ve bu bilgileri sürekli olarak güncel tutmalı ve kendisini dünyadaki değişimle beraber dönüştürebilmeli. Araştırma ve yayın faaliyetlerine muhakkak katılmalı. Bilgi üretiminin bir parçası haline gelmeli. Yani sadece bilgiyi okuyup aktaran değil, bilgi üreten bir kişilik yapısına sahip olmalı. İyi bir öğretim elemanın temel niteliklerinden biri bu. İkincisi pedagojik yeterlilik ve etkili iletişim becerisine sahip olmalı. Tabii bilgiyi sahip olmak çok önemli ama bu bilgiyi etkili şekilde aktarabilmek, anlatabilmek bundan da önemli. Yani çok şey bilip anlatamıyorsanız olmuyor.
Bu bağlamda mükemmel dediğiniz ya da iyi bir öğretim elemanı öğrencinin seviyesini gözeterek öğrenmeyi kolaylaştıran yöntemler kullanmalı. Öğrenim ortamını katılımcı ve sorgulayıcı bir hale getirmeli. Yani açık iletişim kurmalı öğrenciyle, öğrenciyi dinlemeli ve aldığı geri bildirimlerle de ne yapmalı? Hem öğretim sürecini hem de kendisini değiştirmeli, dönüştürmeli. Bir diğer özellik tabii ki akademik etik ve öğrenciye saygı. Bu da çok önemli. Akademik dürüstlük, adalet, tarafsızlık ve öğrenci odaklı yaklaşım öğretim elemanının temel nitelikleri arasında yer alıyor. Öğrenci sadece bilgi alan bir birey değil, aynı zamanda gelişen bir insan olarak da görmemiz gerekiyor. Ancak bu şekilde görürsek öğrenci yetiştirmede başarılı olabiliriz. Yani öğrenciye fırsat eşitliği sunan, rehberlik eden, mentörlük eden bir yapıya sahip olmalı. Bunların ötesinde yani üçte kısıtlamak belki doğru değil. Ben hani yönetim okudum, yöneticilik de yapıyorum uzun süredir. Bir lider olarak bir öğretim elemanında iyi ahlak, güzel ahlak belki de en önemli nokta. İyi ahlaklı olmak, güzel ahlaklı olmak. Yine toplumun sorunlarına karşı duyarlı olmak, sorunları çözmeye çalışmak, bu konuda akıl yürütmek, fikir yürütmek çok önemli. Yine milli ve manevi değerlerin öğrencilere aktarılması noktasında gayret göstermek çok önemli. Tabii ki öğretim elemanı bir de vizyon sahibi olmalı diyorum. Yani bir vizyon olmalı. Ben gelecekte nerede olacağım, öğrencilerimi nereye götüreceğim ya da eğitim öğretim sistemini nasıl değiştireceğim, dönüştüreceğim şeklinde bir vizyon olmalı diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Rektör Yardımcım, son olarak eğitim alanındaki gelecek vizyonunuzu bizimle paylaşır mısınız?
Evet, bu son söylediğim cümleden hareketle herhalde bunu sordunuz. Vizyon sahibi olmak deyince elbette ki benim vizyonum bu noktada nedir diyecek olursanız, tabii bunu geniş bir perspektiften bakıp çizebilirim. Ama temel itibariyle öğrenciyi sadece bilgi alan değil, üreten, sorgulayan ve yaşam boyu öğrenen bir birey olarak yetiştirmek benim vizyonum. Üniversitemizin de vizyonu bu noktada diyebilirim. Yine her öğrencinin farklı ilgi ve ihtiyaçları var. Dolayısıyla her insan ayrı bir dünya, her insan ayrı bir evren. Yani insanın içinde evren var. Evreni koca bir boşluk olarak görüyoruz ama insana indiğimizde insan koskoca bir evren. Duyguları var, düşünceleri var, kendi kapasitesi var. Dolayısıyla gelecekteki eğitim programlarının daha esnek, kişiselleştirilebilir ve öğrencinin kendi öğrenme hızına uyum sağlayabilecek şekilde tasarlanması gerektiğini düşünüyorum. Yine teknolojiyi kullanan ama insan odaklı eğitimi bir vizyon olarak belirlememiz gerekiyor. Bu bağlamda dijital araçlar, yapay zeka ve çevrim içi platformlar eğitimin gelecekte önemli parçası olacak. Bugün de parçası ama gelecekte çok daha önemli parçası haline gelecek. Ancak teknolojiyi merkeze koyarken bizim öğretmen-öğrenci ilişkisini de bir kenara atmamamız gerekiyor. Yani insan olduğumuzu unutmadan eğitim süreçlerini kurgulamamız gerekiyor. Yine vizyoner açıdan baktığımızda yeterlilik temelli bir yaklaşım çok önemli. Ki bugün üniversitemizde bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz, yeterlilik temelli bir eğitimi. Bilgi ezberlemekten çok onu kullanma becerisi kazandıran iletişim, problem çözme, ekip çalışması ve 21. yüzyıl becerilerini geliştiren programların yaygınlaşmasında gerekli olduğuna inanıyorum. Yine yaşam boyu öğrenme kültürünün yerleşmesi gerekiyor. Yani mezuniyetin öğrenimin bitiş noktası değil, sürekli eğitimin bir başlangıç noktası olduğu ve gelişimin devamlılık gerektiğini benimseyen bir ya da uygulayan bir öğretim modelinin muhakkak kurgulanması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii üniversiteler kendi içine kapanmamalı. Üniversiteler muhakkak topluma dokunmalı. Topluma dokunan bir üniversite olmamız da bir zaruret, gereklilik. Burada biz sadece akademik bilgi üreten, bunu öğrenciyle buluşturan kurumlar olmaktan ziyade sosyal sorumluluk projelerimizde de toplumla iç içe öğrenmeyi aktif hale getiren ve aktif vatandaşlığı destekleyen bireyler yetiştirmemiz gerekiyor. Kısacası gelecekle ilgili vizyonumuz nedir diyecek olursanız, teknolojiyle desteklenen, öğrenci merkeze alan, yeterlilik temelli ve toplumsal katkıyı önceleyen bir öğrenme ekosistemi oluşturmak vizyonumuz diyebilirim.
Değerli Rektör Yardımcım, güzel fikirlerinizi bizimle paylaştığınız ve podcast'imize katıldığınız için teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Evet, ben teşekkür ederim.